Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videonun konusu OCELLATUS Blue'lar olacak. Çünkü çok sayıda güzel yavrular büyüttük. Sizlere onları göstereceğim. E, damızlıklarımızı da göstereceğiz. Hala yavru almaya devam ediyoruz. Şimdi aynı zamanda betalardan da yavru almaya devam ediyoruz. Önceki aldığımız yavruları da büyütmeye devam ediyoruz. Çok güzel, verimli bir şekilde ilerliyoruz. Betalarda başarılı olduk. İkinci yavruları aldık. Onları da gösteririm videoda. Bunun dışında yeni geçtiğimiz türde de başarılı olduk. Bu Malawi türlerinde de yavru almaya başladık. Ndongalardan aldık. Ee, daha sonra Mayısonlardan aldık. İkon ve Nkandalardan henüz yavru alamadık. Bakalım inşallah onlardan da yavru alır. Sizlerle paylaşırız. Şimdi özellikle e, bu videoda belirtmek istediğim bir şey var. Mevsim geçişlerine başlamış bulunmaktayız. E, şu zamanlarda yaşanılacak en büyük sorunlardan biri su sıcaklıkları olacaktır. Havalar çok ısınıp soğuduğu için balıklarınızın beyaz beneğe yakalanması çok büyük ihtimal. O yüzden lütfen artık herkes ısıtıcılarını taksın. Takmadığınız takdirde hava değişimlerinden kaynaklı olarak beyaz benek hastalığına balıklarınız yakalanabilir. Ee, yani bunun olmaması için ısının sabit olması lazım arkadaşlar. Bazıları diyor işte soğuk sudan dolayı mı beyaz benek oluyor? Hayır. Beyaz benek suyun sıcaklığının değişmesiyle alakalıdır. Yani siz bir anda soğuk suyu da bir anda böyle sıcağa çevirirseniz o zaman da beyaz benek olabilir. Yani bu tamamen ısı dengesiyle alakalı bir şey. Ben kendi akvaryumlarımda genelde yirmi dört derece yirmi beş derece arasında tutuyorum sıcaklığı, bilginiz olsun. Şimdi OCELLATUS Blue'larımızı gösterelim sizlere. İlk önce damızlıkları gösterelim. Daha sonra da yavruları gösterelim. Ama OCELLATUS Blue'larda söylemek istediğim şey, ilk önce sizlere balığı da tanıtayım. Ee, daha önceden de göstermiştim zaten. Ee, bu OCELLATUS Blue'lar sert balıklardır. Yani dayanıklı balıklardır. Ee, yine Lamprologus ailesine ait bir türdür. Ee, yani bunlar kabukçul balıklardır. Kabukların içine yumurtalarını yapıştırır ve kabuğun içinde yavrularına bakar. Ee, tek eşli değiller. iki dişi, üç dişi, dört dişi, beş dişiye kadar gidebilirsiniz bir erkeğe.
Ee, zevkli bir türdür. Ee, şeydir biraz da böyle e, oyuncu bir türdür de, hani böyle çok çekingen bir balık değildir. Ee, güzeldir, beslemesi keyiflidir. Kabuklarla oynadığını görürsünüz. Yani hafif kabuklar kullanırsanız akvaryumda, ben şimdi size göstereceğim. O balıkların nasıl o kabuklarla oynadığını göreceksiniz ve sinirli bir türdür. Ee, insanın eline bile saldırabilir. Sinirli bir türdür. Ee, zevkli bir balıktır. Ben damızlıklarıma Tetra Pro Algae veriyorum. Ee, daha sonra Pro Defense veriyorum. Tropical Pro Defense. Sera Flora veriyorum. Ee, Tetra Min veriyorum. Ve Tetra Pro'nun yine bu kırmızı olanını veriyorum. Etçil olanını da veriyorum. Otçul olanını da veriyorum. Yani bu tarz yemlerle besliyorum. Tetra Discus veriyorum arada bir. Çok sık vermiyorum. Çünkü mavi tondaki balığa Tetra Discus e, yani sürekli verilmemesi lazım. Yani mavi tondaki balıklara daha çok bitkisel ağırlıklı beslerseniz balığın rengi daha güzel olur. Benim izlenimim bu yönde. Artemia'yı da e, yavru verimi açısından e, güzel olması için veriyorum. İşe de yarıyor. Şimdi damızlıkları gösteriyorum sizlere. Hatta ben bir yem atayım onlara, öyle göstereyim. Evet, balıklarımızı şöyle elimize alalım. Bakın bu akvaryum seksen santimlik bir akvaryum. Şöyle balıklarımızı gösterelim. Bakın ne kadar sosyal olduklarını görüyorsunuz. Ben bir erkek üç dişi olarak besliyorum bu akvaryumda şu an. Gün ışığında da çok güzel mavi olarak parlar renkleri. Bakın mavi parlaklığını görüyorsunuz. Bu aslında daha da masmavi olur gün ışığında, fakat şu an akşam olduğu için ve benim akvaryumum biraz da böyle açık bir akvaryum olduğu için e, balıkların rengi daha açık görünüyor. Daha koyu bir akvaryumda beslerseniz daha böyle loş ışıklı e, balıkların asıl, asıl rengini yakalarsınız. Ya arkadaşlar bakın mesela arkada yavru da var bir tane. Geziniyor. Bunların yav-, bunlar yavrularına da bakan balıklar yani. O yüzden beslemesi zevklidir. Yavruları ayırmanıza gerek yok.
Gayet zevkli bir tür, sosyal bir tür. Bakın bu kabuklardan tercih ederseniz bu kabuklarla nasıl oynadığını görürsünüz. Şimdi e, bazı arkadaşlar diyecektir akvaryum e, çok kirli görünüyor. Fakat arkadaşlar akvaryumlara ne kadar az dokunursanız o kadar balıkların üretimi açısından iyi olur. Yani temiz suyu e, sağlıklı su sanmayın. E, yani daha çok böyle bekleyen suyu sever bu ocellatuslar. Taze suyu sevmez. Bekleyen suyu daha çok severler. Zaten bunlar aylardır benim beslediğim balıklar burada. Hiçbir sağlık sıkıntıları da yok. Üretim verimi açısından da sıkıntıları yok. Verimli de balıklar. Gayet güzel bir tür yani. Şimdi yavrulara da geçelim. Bu yavruları e, sahiplendireceğiz. Veriyoruz da. E, geçen bir arkadaşa verdim. Çünkü sayıları çok fazla. Sizlere yavruları da göstereyim. E, isteyenler benimle iletişime geçebilir. Instagram adresimi takip edenler biliyor zaten. Akvarist Kaan. E, telefon numaramı da aşağıya yazacağım. Oradan isteyenler yavrular için iletişime de geçebilir. Bakın renk vermeye şimdi başladılar. Ya, zevkli türler kabukçular arkadaşlar. Maymun kafalarımız da burada. <laughs> Evet, şimdi bu ışığı alalım. Çünkü bu ışık güzel bir ışık. Ben bu ışıkta yapmak istiyorum çekimleri. Şöyle ışığımızı alalım. Yavruların olduğu akvaryuma koyalım. Hemen hallediyorum. Evet, ışığımızı yaktık. Şimdi hatta yavrulara da bir yem atalım. Bir dakika şöyle. Mesela bakın tablet yem. Tablet yemi severler. Tropikal'in bu da. Tropical Super Fort olması lazım. Bakalım şimdi gelecekler mi yeme. Yavrularımız bu şekilde. Daha önceki bir OCELLATUS Gold yavru alımı videom var. Bu yavrular o, vid- o videodaki yavrular arkadaşlar. OCELLATUS Blue pardon. Ee, yavrular büyüdü. dört aylık oldu. Bakın çok güzel fosforlu renklerini vermeye başladı bazıları.
Bu şekilde yavrularımızı büyüttük. üç dört santim oldu yavrular. İsteyenlere bu yavrulardan vereceğiz. Bakın mesela kabuklara girmeye başladılar. Kabuk tutmaya başladılar. Üretimi çok zor değildir bunların. Zevkli balıklardır. Dayanıklı balıklardır. Kolay kolay kayıp da yaşamazsınız. Yaklaşık bir elli civarında yavrumuz var. Tableti attık. Bakalım tablete gelsinler. Bakın tablete geldi yavrular. Gayet sağlıklı ve güzel yavrular. Kendilerini kurtardılar. İsteyenler dediğim gibi iletişime geçebilir. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu videomuzda bu kadar oldu. Tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.